Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün parka geldik.
Evet, Eren'in en sevdiği parktayız. En çok sevdiği park.
Evet arkadaşlar, ben şimdi buradan çıkacağım. Buradan siz.
Efecan da oradan çıktı Eren.
Arkadaşlar siz.
Evet, sen oradasın.
Arkadaşlar siz deneyin bunu, çok güzel kayıyor oradan en yukarısından. Hem de e, en güzel.
Evet.
Bir de orası çok yüksek diye çok hızlı kayıyoruz.
Evet arkadaşlar, biz akşam vakti parka geldik. Erencan diğer taraftan diğer tarafa geç. Oradan çıkman lazım.
Oo, düşüyorum anne.
Düşmezsin, düşmezsin.
Anne burası çökülür.
Sökülmüşse diğer tarafa basabilirsin. Sağlam yere bas.
Arkadaşlar annem de çıktı.
Evet arkadaşlar, <laughs> annem de çıktı. Evet çıktım Erencan ama ben biraz korkarak çıktım biliyor musunuz arkadaşlar? Ve dediğin gibi Erencan bunu buradan kırmışlar ya. Bu sökülmüş çıkmış yerinden. Burası çıkmış. Burası çıktığı için bu düz duramıyor Eren. Ama şuralara basa basa çıkabilirsin buralara. Denemek ister misin? Altından geç. İstiyorsan önce ben çıkayım.
Altından geçemiyorum.
Önce ben çıkayım mı Eren? Bekle.
Ama çok ama hiç eğilemez.
Tamam çıkıyorum ben. Bana bakarak sen de çıkarsın, tamam mı? Gel gel. Arkadaşlar burası çok yüksek. Ben çok korktum. Herhalde bir daha buraya çıkamam. Şimdi Erencan kaydıraktan çıkıyor. Çünkü oradaki yukarı çıkma aparatları kırılmış. Çok tehlikeli. Yani buraya Eren ve Efe gerçekten nasıl çıkıyor ben çok şaşkınım şu anda. Efecan da geliyor. Gel gel gel. Buradayım ben, gel.
Gel. Hadi gel birlikte.
Evet, Efecan'ın ayakkabılarının ışıkları gözüküyor.
Burada.
Gel. Evet. Biraz daha çekelim. Gel Eren, kardeşin de gelsin. Şimdi kayalım mı buradan hep beraber?
Anne çok korkutucu.
Evet, çok korkutucu.
Ay.
Bize akşam vakti geldik. Aa, buraya da kapatmışlar. Siz çocuklar buradan kafanızı çıkarmayın diye galiba. Değil mi Eren? <laughs> Evet.
Çıkmıyor bile bak.
Hadi şimdi buradan kayalım. Önce kim kayıyor? Eren mi Efe mi? Efecan kayıyor.
Beni de
Beni bekle Eren, beni bekle. Şimdi Eren'le biz. Efecan bekle bekle. Beklesenize oğlum, bekleyin ya.
Gel tamam.
Bir dakika, ben oturmadım daha, durun.
Tamam. Anne.
Bekleyin.
Ben.
Ay buradan aşağısı da gözüküyor ya, bu kırılırsa.
Anne hadi.
Eren korkuyorum ben ya. <laughs> Aa çocuklar buradan aşağısı gözüküyor. Burası çok korkunç ya. Siz buradan nasıl geçiyorsunuz Eren? Kayılmıyordu daha doğrusu. Ben bir daha buraya hayatta çıkmayacağım.
Hadi.
Buralar hep ya nem yapmış buralar kaygan. Aa. Oh be, rahatladım. Burası alçak.
Baba.
Gördüğünüz gibi ayaklarımla bu şekilde yapa yapa geçiyorum ben arkadaşlar.
Baba.
Bir daha hayatta Efecan ben asla yapmayacağım yani.
Baba.
Ben çok korktum.
Ben ben gideceğim.
Ben buradan bir çıkayım da durun durun. Çıkayım ben, bekle.
Buradan buradan.
Buradan çıkacağız.
Yok yok hayır <laughs> çıkmam ben. Hayır ben çok korktum. <laughs> Efecan düştü geldi. Çıkın tamam siz çıkın ama ben daha çıkmıyorum. Korktum ben. Geç. Eren Eren arkanızda kız var dikkat edin.
Geçeceğim hepsini. Çıkartmadım. Esra gel kardeşim.
Eren. Erencan. Efe. Gel, geldin mi sen? Bak abi yukarıya çıktı bekliyor seni. Abi çıktı bekliyor. Çık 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 bakalım çık. Eren kayın aşağıya beraber kayın. Efecan sen de kay.
Bekle şunlar çıksın kayacağım. Anne yapayım.
Yavaş. Efecan karar ver. Giriyor musun çıkıyor musun?
Yapacağım.
Gir. Tamam otur. Otur orada. Ya da orayı tut. Eren hazır mısın?
Hadi yürü.
Efecan kafanı vuracaksın oğlum. Tamam öyle kal. Bekle. Bekle.
Anne ben
İneceğim mi?
demeyeceğim ben.
Tamam bekle o zaman. Tamam daha çıkma Efecan çıkma.
Bu yap bu yap.
Bala bala. Hazır mısınız?
Hadi.
Eren dur yapma Erencan.
Evet, bilemez.
Tamam yavaş dönüyor yavaş.
Tamam ince.
İneceğim mi? Dur dur dur. Ayağım boşlukta şu an. Efe. Arkadaşlar Efecan bundan da korktu. Tamam dur abisi dur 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 dur. Dur Eren dur. <laughs> Dur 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 dur. Yakaladım. Hayır Eren niye benim sözümü dinlemiyorsun sen? Niye dinlemiyorsun? Ha, ben seni bir daha bu parka getirmeyeceğim. Duydun beni? Yoruldum ya. Bir daha Efecan'ı ağlatma tamam mı? Eren hadi bir daha çık bakayım çık. Ben şimdi seni havaya kaldıracağım bak şimdi. Hazır mısın?
Tamam anne.
Hazır mısın? Kaldırayım dur oğlum bari müsaade et. <laughs> Ya dur.
Söz mü?
Söz tamam gel. Sakın atlamıyorsun. Bak indiriyorum aşağıya.
Tamam yap atlamıyorum.
<laughs> Nasıl?
Atlamıyorum. Atlamıyorum. Geldi.
<laughs> <laughs> Hop. <laughs> Ben mi yakalayayım? Arkadaşlar Efecan dedi ki beni yakala dedi. Yakaladı. <laughs> Oldu mu? Daha önüne bak, önüne bak, kafana vurursun, önüne bak. Ben Erencan'dan hıncımı alamadım çünkü Efecan'ı ağlattı Eren. Ben de şimdi Eren'i çok hızlı döndüreceğim. <laughs> Dön. Sen orada yatarsın, aşağı düşersin Eren.
Tamam.
Aşağı düşeceksin. Düşeceksin aşağıya. <laughs> Oo beyefendi, yanınıza çay da getireyim mi, ister misiniz? Oh çok yoruldum arkadaşlar. Bir yandan Erencan'ı kovala, bir yandan Efecan'ı kovala.
Anne hiç durmuyor.
Evet durmuyor. Hop bak telefonunu döndürüyorum Erencan. Hop. <laughs> Buradayım, tamam yeter.
Anne yerlesin.
Arkadaşlar Erencan şu an çıkıyor. Efecan gel abi, buraya çıkıyor, gel gel.
Çok karanlık. Çok karanlık.
Evet çok karanlık.
Gölge gözüküyor.
Evet çünkü şu an telefonun ışığı geliyor biraz. Çık bakalım arkadaşlar. Erencan son kez kayacak. Bakalım buradan nasıl çıkıp nasıl kayacak. Çıktın mı? Neredesin şu anda?
Bir düşüyor.
Düşme düşme. Neredesin Eren?
Bak buradayım gel.
Oo, görüyor musun beni?
Görüyorum görüyorum. Işığı görüyorum.
Işığı görüyorsun, tamam. Ben seni görebiliyorum. Hadi çık oradan. Biraz sona, sona doğru git.
Tamam. Şimdi görüyor musun?
Göremiyorum seni.
E, elimi görüyor musun?
Elini gördüm evet. Kayma aşağıya Eren.
Kaymayacağım.
Hadi çık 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 çık.
Kaymayacağım.
Kaymayacağım mı? Hayır hadi kay şimdi. Çok hızlı bir şekilde bakalım kayabiliyor musun?
Kaydım.
Gel. Evet ama kayılmıyor orada Eren. Eren.
Bak ben kayıyorum.
<laughs> Çok güzeldin. Çak bakalım. Çok iyisin.
Yapmak istiyorum.
Arkadaşlar Erencan <laughs> salıncağa bu şekilde oturdu. Şimdi sallıyorum. Eren böyle mi sallayayım seni? Tamam. Böyle sallayacağım Erencan'ı. Çok hızlı sallayacağım. <laughs> Eren böyle sallanılır mı ya? Ayakları öyle oraya koymak için değil. Düşersin, ayağa kalkma. Hayır. Erencan otur otur. Sen niye bugün böyle yaramaz oldun oğlum?
Bu, bu kadar yeterli.
Bu kadar yeterli. Sen bana cevap versene. Sen neden bugün böyle yaramazsın? <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz.
Ben bir daha öyle.
Ne söyleyeyim? Bir sonraki videolarımızda.
Görüşürüz.
Evet görüşürüz arkadaşlar. Ha ha ha'mış. Ha ha ha'mış. <laughs> <laughs> Arkadaşlar Erencan gene oturdu buraya. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi videoyu sonlandırıyoruz. Çünkü elim Erencan'ın ağzına çarptı. Erencan şimdi hüngür hüngür ağlayacak. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.